Fokus kaldığı yerden devam ediyor. Stüdyoda değerli bir ismi ağırlıyoruz. DBE Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Taha Pınar bizimle birlikte. Mehmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi sizinle elektrikli araçları, şarj istasyonlarını, bunun için yapılan teknolojiyi, hayatımıza neler katabileceğini, bunların hepsini konuşacağız ama öncelikle bir genelden başlayalım. Globalde gelinen son durum nasıl acaba? Nasıl potansiyeller, nasıl gelişmeler var?
Uluslararası Enerji Ajansı'nın açıkladığı bazı istatistikler var. Şu anda satılan her 10 araçtan bir tanesi elektrikli araç olarak global anlamda satılıyor. Bu oranın ilerleyen günlerde her 7 araçtan bir araca yükselmesini bekliyoruz. Ülkemizde de şu anda 15 bine yakın mevcut elektrikli araç var. Tabii bunlar binek otomobiller. Özellikle şehir içi ulaşımda elektrikli otobüslerin de payı bir hayli fazla. Ama biz bunları istatistiklere pek dahil etmiyoruz. Onlarla beraber değerlendirecek olursak 20 binlerin üzerinde şu anda elektrikli vasıta mevcut. Şu anda da 41 binin üzerinde bir ön sipariş var mevcutta TOGG tarafında. Ve birçok diğer otomobil üreticisinin Türkiye için ayırdığı stoklarla değerlendirecek olursak eğer, önümüzdeki yıl içerisinde Türkiye'de 50 bini aşkın elektrikli binek aracın olmasını bekliyoruz.
Evet, 50 bin yani aslında iyi bir rakam ama globale kıyasladığımız zaman sanıyorum Türkiye biraz daha geriden mi geliyor?
Evet. Kesinlikle Uluslararası Enerji Ajansı'nın yine aynı şekilde Türkiye için paylaştığı bir veri var. 5 ila 10 yıl içerisinde pazarın kötü senaryoda %16'sının, iyi senaryoda da %35'inin elektrikli araçlardan oluşması bekleniyor. Bu da Türkiye için 5 ila 10 yıl içerisinde 4 ila 8 milyon arasında elektrikli aracın yollarda olması anlamına geliyor. Türkiye'de şu anda mevcut 28 milyon binek otomobil var. Bu oranla bakacak olursak daha henüz yolun çok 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 başındayız. Milyon adetleri aşmaya başladığımız dönemde özellikle bir hayli altyapı ile ilgili konuları da konuşuyor olacağız.
Peki burada yani Türkiye'nin biraz daha geriden gelmesinin sebepleri nedir? Şimdi hani çok fazla bu uzun menzilli olmadığı elektrikli araçların bu yüzden biraz geriden geliyor deniyor. İşte şarj istasyonlarının yeterli olmaması ama bu alanda da sanıyorum ki önemli çalışmalar yapılıyor. Dolayısıyla hani biraz da bunları konuşalım dilerseniz. Neden biz geride kalıyoruz?
Aslında temelde tamamen kullanıcı deneyimi bambaşka olan bir üründen bahsediyoruz. Biz otomobillerle kıyaslıyoruz elektrikli binek araçları ama aslında kullanıcı deneyimi tamamen bambaşka bir ürün. <clears throat> Ve Bunun yaygınlaşabilmesi için belli başlı indikatörler de var. Örneğin şarj istasyonları tarafında altyapıların oturmuş olması lazım. Kullanıcıların bu deneyime alışıyor olması lazım. Bunların hepsi bir araya geldikten sonra dahi gerekli ve yeterli mevzuatların etkin bir şekilde hayatın içerisinde mevcut oluyor olması lazım. Bunların hepsi aşama aşama ülkemizde aslında bir hayli hızlı gerçekleşiyor. Birçok ülkeye nazaran bir hayli hızlıyız aslında bu noktada. Ama merkez ülkeler açısından bakacak olursak, elektrikli vasıtaların ilk yaygınlaştığı ülkeler açısından bakacak olursak, evet, kat etmemiz gereken bir hayli yol var. İlerleyen dönemde özellikle ilk akla gelen şarj istasyonlarının yaygınlaşmasıyla beraber özellikle 2024 yılı içerisinde biz bu konuda bir hayli hızlı olarak yol kat edeceğiz diye düşünüyorum.
Evet, peki hani biraz da hani genele bakarsak bu gibi araçların hayatımıza girmesiyle siz dediniz ki biraz önce hani kullanıcı deneyimi bambaşka bir şey sonuçta normal bir arabaya göre, geleneksel arabaya göre.
Evet.
Ama başka nasıl avantajları var? Yani bir elektrikli araca sadece elektrikli araç diye bakmak normal mi yoksa hani getirebileceği farklı şeyler de var mı?
Kesinlikle bunun için verilebilecek en basit örnek aslında elektrikli araçların bataryası. Bataryanın içerisinde herhangi bir ortalama elektrikli otomobil için bunu söyleyebiliriz. Ortalama bir dairenin bir aylık elektriğini şarj edebilecek kapasite var. Biz bu elektrikli araçların ilerleyen günlerde bataryasındaki <clears throat> çok pardon, enerjisinin ticaretini gerçekleştiriyor olacağız. Global anlamda bununla ilgili yapılmış lansmanlar var. Elektrikli araçların bataryasından şebekeye elektrik satıyor olacağız. Ve bunlar üzerinden çeşitli gelir modelleri hayatımızın içerisinde yer alıyor olacak. Bununla ilgili örneğin Enerji Piyasası Kanunu'nda lisanssızlar bölümünde talep katılımcılığı kısmı vardır. Yaklaşık 2 yıl önce eklenen bir başlıktı. Talep katılımcısı olabilmek örneğin bu alanda faaliyet gösterebilmeye imkan sağlıyor. İlerleyen günlerde elektrikli araçları biz daha çok ne kadar pasif gelir kazandırıyor konularıyla gündeme getiriyor olacağız. Yani bir araç satın aldığınızda ben bu araçla aylık 1000 lira, 5000 lira gibi pasif gelir elde edebiliyorum mu? Daha çok ifade ediyor olacağız.
Yani bu bir ürün ve bir gelir modeli haline gelecek.
Kesinlikle. Aslında burada çok ince de bir kırılım gerçekleşiyor. Lizbon Enerji Şartı Anlaşması'na göre, ki Türkiye de bu anlaşmaya taraf olan bir ülke, elektrik bir ürün olarak tanımlanır. Yani bugün herhangi bir şeyle takası yapılabilir bir ürün olarak tanımlanır aslında temelde.
Ama birkaç sayfa ilerisine gittiğinizde de kamu tarafından verilmesi zorunlu olan hizmet olarak da tanımlanır. Bu ikilemden dolayı birçok hukuki anlaşmazlıklar doğar. Yatırımcılar, üreticiler ya da bu faaliyet içerisinde bulunan firmalar arasında. Biz elektrikli araçlarla beraber elektriğin aslında tam anlamıyla ürün olarak kullanıldığını hayatın içerisinde görüyor olacağız. Bunu şöyle örneklendirebilirim. Yolda kalmış olan birisine bataryasını kendi aracınızdaki bataryayla şarj ederken kendi uygulamanız üzerinden bunun ücretini de alabiliyor olacaksınız. Ya da aracınızdaki elektrikle evinizde elektrik tüketiyor olacaksınız. Gibi gibi bambaşka modellerle hayatımızın içerisinde olacak. Bu yönüyle elektrikli araçlar özellikle çok ciddi bir kırılımın öncüsü şu anda.
Peki biraz da sizin çalışmalarınızdan bahsedelim. Ne gibi girişimleriniz var? Nasıl projeler üzerinde çalışıyorsunuz? Sektöre de yenilik getirmek adına.
Evet. Temelde güneş enerjisi alanında Türkiye'nin ilk elektrik santralini kurduğumuz günden bugüne 2012 yılından bu zamana kadar enerji tarafında faaliyet gösteren bir ekosistem hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bu ekosistemden kastetmek istediğim şey şu: elektriği ürettiğimiz, yönettiğimiz ve tükettiğimiz ve bu döngü içerisinde de katılımcıların rahatlıkla teknoloji entegrasyonuyla doğrudan sisteme katılabildiği ve doğrudan sistemden çıkabildiği bir ekosistem inşa etmeye çalışıyoruz. Şu anda grubumuz altındaki şirketlerin her biri de teknolojisiyle elektrik depolama, elektrik üretim, elektrik tedarik şirketiyle beraber bu ekosistemi hayata geçirmek üzerine temelde yatırımlar yapıyor. Bunun ülkemiz açısından çok değerli olduğuna inanıyoruz. Çünkü Türkiye'de özellikle yenilenebilir enerji alanında çok ciddi bir potansiyel var. Bunu da aslında şöyle örneklendirebiliriz. Bugün İstanbul'da tarihi yarımada kadarlık bir alana güneş santrali kuracak olursak eğer, Türkiye'nin tamamının elektrik ihtiyacını sağlayacak bir santrale sahip oluruz. Ya da Türkiye'nin en küçük ili kadar bir alana güneş santrali kuracak olursak dünyanın tamamının elektriğini sağlayacak bir potansiyele sahip oluruz.
Peki burada mesela yani çok büyük bir potansiyelden bahsediyorsunuz ama bunun önünde engeller mi var? Sonuçta biz yine hani güneşle alan bir ülkeyiz aslında. Ne gibi problemler bunu yapmamızın önüne geçiyor acaba?
Bununla ilgili birkaç farklı perspektif var aslında temelde. Birincisi idari konular. Yani mevzuatla ilgili bu konuda çok ciddi bir gelişim olması lazım. Bu kadar büyük yatırımların globale elektrik, yani bizim enterkonnekte sistem üzerinden Avrupa'ya elektrik satabilmemizi kolaylaştıracak çok ciddi mevzuatsal iyileştirmeler yapılması lazım ki EPDK bu konuda bir hayli proaktif. İkincisi teknik konular. Elektrik tüketildiği kadar üretilebilen bir şey. Eğer siz elektrik depolama santrallerine kadar bu böyleydi. Depolama santralleri yaygınlaşınca tabii biz bu konuda bir hayli daha elimiz güçlü olacak ama eğer ki siz elektriği tüketemiyorsanız ürettiğiniz elektriği satamıyorsunuz ve sistemi Kullanılmaz hale getiriyorsunuz. Yani elektrik kesintisine sebep olabilirsiniz en basit haliyle örneklendirmem gerekirse. Bu teknik gereksinimden dolayı önünde bir engel var. En önemli konusu da bu. Ama ilerleyen günlerde özellikle depolamayla, elektrik depolama tesisleriyle ilgili mevzuatın yaygınlaşıp ülkemizde ciddi yatırımların kurulmasıyla beraber ki bu alanda şu anda 18 milyar dolarlık bir yatırım talebi var reel sektörden lisans almakla ilgili. İlerleyen günlerde Türkiye'nin enerji alanında Avrupa'nın enerji ihracatçısı ülke konumuna gelmesi mümkün.
Evet, yani özellikle hani şarj istasyonlarında güneş enerjisi, yani yenilenebilir enerjiyle sağlamak ve bu alanda yapılan yatırımlar sanıyorum ki önemli. Özellikle de hani bu iklim krizi diye bahsettiğimiz işte bu günlerde gerçekten kritik bir öneme sahip ki hani sadece iklim krizi değil, Ukrayna-Rusya savaşı patlak verdiğinde de biz hani enerji güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük.
Kesinlikle.
Alternatiflerin ne kadar önemli olduğunu gördük. Şimdi hani şarj istasyonları dersek Türkiye'de bu alanda neredeyiz? Sizin yatırımlarınız nasıl? Hızlı şarj mı yoksa yavaş şarj mı? Nasıl faaliyetler var orada?
Biz bu alanda şu anda 15 lokasyonda faaliyete geçtik. Mevcuttaki istasyonlarımızın hepsi 300 kW'lık üniteler. Yani Türkiye ortalamasının çok çok üzerinde hızlara sahip olan üniteler. DC üniteler olarak, yani hızlı ünitelerin ortalaması olarak bunu açıklamam gerekirse eğer, Türkiye'nin ortalaması yaklaşık olarak 50 ila 70 kW'lar gücünde. Bizim kurduğumuz üniteler de şu anda 300 kW'lık üniteler. Bu da 15 ila 25 dakika arasında, yani normal bir akaryakıt istasyonunda vakit geçirdiğimizde harcadığımız süre içerisinde aracın şarj olabilmesine imkan sağlıyor. 15 istasyonda varken şu anda aktif olarak faaliyete geçmişken 113 ünitelikte altyapı kurulumu yaptık. Dağıtım şebekesine yük olmamak adına biz kendi trafolarımızı, kendi enerji nakil hatlarımızı da kuruyoruz. Temelde de hedefimiz bu yılın ortasına kadar 52 istasyonun aktif olarak, yani yaz sezonundan önce 52 istasyonun aktif olarak çalışması, yıl sonundan önce de 156 istasyonda olmak. Ki 200 kilometrede bir şu anda biz istasyonlarımızı açıyoruz. 52 istasyon Türkiye'de 10.000 kilometrelik yol yapabilme imkanı sağlar. 156 istasyonla beraber Türkiye'de hızlı şarj istasyonu ağı olarak tamamına hitap edebiliyor olacağız.
Peki bütün araçlara, elektrikli araçlara uygun bir sistemden mi bahsediyoruz yoksa bazılarına mı uyumlu ilk aşamada?
Tamamına uygun bir sistem bu. Sadece elektrikli araçların şarj alabilme kabiliyetli kapasiteleri vardır. Örneğin Marka belirtmeksizin söylemem gerekirse herhangi bir araç 270 kW'lık bir şarj kabiliyetine sahipken başka bir araç 150 kW'la sınırlı olabilir ya da bir diğeri 100 kW'la sınırlı olabilir. Şu anda mevcut üniteler Türkiye'de karayolunda seyahat halinde olan araçların hepsine uygun. Bizim burada temelde hedeflediğimiz tabii ticari araçlar da var. Çünkü ağır vasıtalar, kamyonetler, tırlar, kamyonlar da elektrikli pazarında görülmeye başlandığında ki bu yıl itibariyle satışları başladı birçok firmanın. Ağırlıklı olarak bizim istasyonlarımızı kullanmaya ihtiyaç duyacak. Çünkü o araçların bataryaları bir hayli büyük. Haliyle 4 saatler, 5 saatler gibi bir süreleri diğer istasyonlarda harcamak yerine kabul edilebilir sürelerde yine 1 saatleri aşmayacak mertebelerde yine şu anda bizim mevcut istasyonlarımızdan hizmet alabilirler. Bunu düşünerek açıkçası bizim mevcuttaki istasyonlarımız 5 ila 10 yıla hitap edecek projeksiyonda yapılmış yatırımlar olarak şu anda devreye giriyor. Tabii bunların dışında kurduğumuz istasyonlarda kullandığımız elektriği de yenilenebilir enerjiden sağlamamız bize hem sürdürülebilir bir model, finansal anlamda sürdürülebilir bir model sağlıyor. Çünkü mevcutta şu anda yeteri kadar elektrikli araç olmadığında bu kadar büyük bir yatırım yapmanızın finansal tutarlılığı ortadan kalkıyor.
Ne kadarlık bir yatırımdan bahsediyoruz bu arada?
Şu anda totalde 250 milyon liraya mevcut istasyonlarla 250 milyon lirayı aşmış durumdayız. İlerleyen bu yılın sonuna kadar da yaklaşık olarak 600 milyon lira buluyor olacak yenilenebilir enerji santralleriyle beraber. Tabii hedefimiz burada birçok daha yeni yatırımı gerçekleştirmek. Tabii farklı ülkelere açılmakla da ilgili bir stratejimiz var. Şu anda 4 farklı ülkede de pazar araştırması ve sektörel anlamda kendi tarafımızda organizasyonumuzu kurmaya başladık. Burada temelde aslında yine hedeflerimiz arasında yer alan global bir marka yaratmak gibi de bir heyecanımız var. Umarım bu şeyle beraber gerçekleştirebiliriz.
Evet, gerçekten de hani hem maddi hem de manevi olarak sürdürülebilir olmayı amaçlıyorsunuz yenilenebilir enerjiyi kullanarak.
Kesinlikle.
Peki yani global bir marka olmayı hedefliyoruz dediniz. Biraz daha böyle uzun vadeli hedeflerinizden bahsedersek, şimdi hani yıl sonuna kadarki hedeflerinizi aktardınız. Orada ciddi hani bir artış beklentisi var, yatırımlar sürecek ama daha uzun vadeli, yani şöyle hani sektörü de göz önünde bulundurarak orada nasıl yenilikler olabilir? Kaldı ki bu da sanıyorum ki hani cep telefonlarının ilk çıktığı dönemdeki gibi hani ilk zamanlarda nasıldı telefonlar, şu anda nasıl?
Kesinlikle.
Sanıyorum benzer bir süreci biz bu elektrikli araçlarda da göreceğiz, öyle değil mi?
Kesinlikle. Aslında burada çok önemli bir perspektif var. Enerji sektörüne bakarken dikkat etmemiz gereken. Enerji sektöründe yapılan yatırımlar ilk başladığı dönemlerde, yani 1900'lerin başlarından bahsediyorum.
Devletler tarafından yapılan ve büyük yatırımlardı. Giderek merkeziyetsiz bir yapıya dönüşüyoruz. Yani daha dağınık santraller haline dönüştürüyoruz sektörü. Bu sektörün gelişimiyle, olgunlaşmasıyla beraber gerçekleşebilecek bir durum. Örneğin devletlerden sonra büyük enerji şirketleri, sonrasında KOBİ'ler tarafından yapılan yatırımlarken enerji yatırımları şu anda ev tipi güneş santralleri, yani çatılarda kurulan güneş santralleri ve arabaların içerisindeki bataryayla beraber elektrik ticareti yapabilen küçük ekosistemler haline dönüşüyor evler. Bu yönüyle baktığımızda gelecekte bu enerjinin yönetilebilmesi için biz yapay zekaya ve buradaki teknoloji entegrasyonunun çok önemli olduğuna inanıyoruz. Bu alanda da özellikle orta ve uzun vadede tam entegre çalışabilecek teknoloji yatırımlarımız var, teknoloji şirketimiz üzerinden. İlerleyen dönemde özellikle bu dağınık sistemle beraber bir ekosistem kurmak istiyorsak ağırlıklı yatırımımızı yenilenebilir enerji yatırımlarıyla beraber teknolojiye yapmamız gerektiğine inanarak bu faaliyetleri yerine getirdik. Bununla birlikte enerji depolama alanında yapılan yatırımlar çok çok değerli. Bunu şu şekilde örneklendirebilirim. Enerji alanında elektrik üreten santrallerin her birini gıda sektöründeki herhangi bir ürünü üreten firma gibi düşünebilirsiniz. Örneğin birisi elma üreticisi, diğeri üzüm üreticisi, diğeri çilek üreticisi gibi düşünebilirsiniz. Elektrik depolama sektörü gıda sektöründeki buzdolabının keşfi gibi. Yani diğer ürünlere alternatif bir ürün değil. Sektörün maliyetlerini, dinamiklerini tamamen değiştirecek bir yapıya sahip. Bu depolama tesislerinin mikro olanları da arabaların içerisinde mevcut. Biz bunu hızlı bir şekilde...
Bu mevcut muydu yoksa bu da gelişen teknolojiyle beraber yeni yeni mi mevcut olmaya başladı bu depolama sistemi arabalardaki?
Aslında elektrikli otomobillerin bataryaları bizim dışarıda açık arazilerde kurduğumuz elektrik santrallerinin, elektrik depolama santrallerindeki bataryaların biraz daha gelişmişi. Daha hızlı olanı, öyle söyleyebilirim. Bu teknoloji elektrikli otomobiller ilk çıktığından itibaren gündemde. Biz buna V2G diyoruz, V2X diyoruz. Arabadan şebekeye elektrik satış ya da arabadan elektrik tüketen herhangi bir ürüne elektrik satışı gibi değerlendirebilirsiniz bunu. Sadece bunun olgunlaşabilmesi için enerji piyasasında bu dağınık ve merkeziyetsiz sistemi regüle edebilecek mevzuat altyapısının olgunlaşması lazım. Bu da bir anda olabilecek bir yapı değil çünkü sektörel de bir olgunlaşmaya ihtiyaç var burada faaliyet gösterecek firmalar açısından.
Peki burada hani mevzuat dediniz, işte teknik konular dediniz. Bunlar hep böyle engeller olarak karşımıza çıkıyor. Bilinç ne kadar var, istek ne kadar var? Yani bu konuları çözmek için sonuçta hani mevzuat dediniz aslında bir yerde bürokrasi oluyor. Bürokrasinin burada hani ne kadarlık bir teşviği, desteği oluyor bu konularda acaba Türkiye'de?
Aslında şöyle, EPDK özellikle enerji alanında faaliyetlerin regülasyonunu düzenleyen kurum ülkemizde. EPDK bu konuların birçoğunda çok proaktif. Örneğin elektrik depolama mevzuatları Avrupa'nın birçok ülkesinde olmamasına rağmen ülkemizde var.
Ve birçoğundan da çok daha gelişmiş. Ya da EPH elektrik piyasaları tarafında pazar yeri olarak ifade ediyoruz örneğin. EPH de bu noktada Avrupa'nın birçok ülkesinden çok daha gelişmiş bir altyapıya sahip ama sektör oyuncularının bu alandaki faaliyetleri yeterince yaygınlaşmış değil. Artı Evet.
Yani istek mi yok yoksa?
Buna şöyle örnek verebilirim. Türkiye'de blockchain bazlı YEKG piyasası var. Yenilenebilir Enerji Kaynak Garanti Belgesi. Ve blockchain bazlı. YEKG sertifikası ülkemizde yeterince gündem olmadığı için borsadaki fiyatları çok hızlı değişen bir dinamiğe sahip değil enerji borsasında, EPH'da. Bu olgunlaşma sektörel anlamda gerçekleşecek olursa açık olan bu pazarda faaliyetler de derinleşiyor olacaktır, çeşitleniyor olacaktır. Ve o çeşitlilik ve derinleşmeyle beraber sorunlar yaşanmalı ki mevzuat olarak bunlar tekrar düzenlenebilsin, o sorunlar kapatılabilsin.
Evet.
O yüzden sektör oyuncularının bu konudaki hakimiyeti bir hayli önemli. Ve yenilenebilir enerji sektörü için de bunu örneklendirebilirim. Biz Türkiye'nin ilk santralini kurduğumuz dönemde 2012 yılında daha yenilenebilir enerji, güneş enerjisi alandaki lisanssız mevzuatları daha yeni başlamıştı.
Evet.
2011 yılında çıkan mevzuat 2013 yılında olgunlaşmıştı.
Evet.
Ama biz bugün gündeme alıyoruz güneş enerjisini yaklaşık olarak.
Biraz geriden gelme söz konusu diyorsunuz.
Evet.
Daha da bir canlanması gerekiyor yani sektörün.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için DBE Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Taha Pınar.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun diyelim. Kısa bir araya gidiyoruz. Aranın ardından Fokus devam edecek.